Selamun Aleyküm kardeşlerim. Bir Ramazan'ın daha sonuna geliyoruz yavaş yavaş. Bu Ramazan ayının da Rabbim bizden razı olarak ayrılanlardan eylesin. Ve ayrıyetten bu son günlerde mahzun bırakan, özlem bırakan kalplerimizde yani başka bir sevinç olan da bayram şenliği yavaş yavaş yaklaşıyor kardeşlerim. Tabi bu son günler diye deyip de oturup yatmayacağız. Kadir Gecesi geçti bak 27. geceymiş diye o geceyi kendimize odaklamayacağız. Çünkü neden? Daha 29. gecesi var. 28. gecesi var. Bu geceleri de ihya etmemiz lazım. İbadetle, zikirle, taatle ihya etmemiz gerekiyor ki bilemeyiz. Kadir Gecesi'nin belki 28'inde, belki 29'unda olabildiğini bilemeyiz. O yüzden ki İnşallah Rahman bu geceleri de ibadetle, itaatle, zikirle, namazla geçireceğiz inşallah Rahman. Evet, şimdi konumuz kardeşlerim Ramazan-ı Şerif Bayramı. Ramazan-ı Şerif ayın, yani 11 ayın sultanı bizden elveda diyor artık. Ve Ramazan bayramı, bayram ki öyle bir bayram, bayrama çıktığımız zaman sadece hediyeleşmek, helalleşmek, sadece birbirlerinize misafirliğe gitmek bayram namazı değildir. Gece vakti ve vakitlerinde, bayram gecelerinde öyle geceler var ki ibadet geceleridir kardeşlerim. Bu gecelerde ne yapılması gerektiğini ve bayram gününde nasıl faziletli ameller var, bunları işleyeceğim inşallah Rahman sizlere anlatacağım kardeşlerim. Evet, başlayalım inşallah Rahman. Biliyorsunuz ki bayram sabahından itibaren iftitah tekbirlerimizi sabah bayram namazından sonra, bayram namazından önce, bayram namazına giderken ve ondan sonrasındaki bayram günlerindeki kıldığımız her namazın arkasından, farzın arkasından iftitah tekbirlerimizi getireceğiz arkadaşlar. Üçer defa en azından. Bayram gecesi okunacak duayı okuyacağım inşallahurrahman.
<clears throat> Ramazan-ı Şerif orucu tutanların bayram gecesinde Cafer-i Sadık radıyallahu anh'dan nakledilen şu duayı yapmaları da müstehap sayılmıştır. Allahümme Rabbi münzilel Kur'an haze şehr Ramazan ellezî unzile fihil Kur'an kad tesarrame ya Rabbi fe'euzu bivecihikel kerimi en la yedlu'al fecru min leyleti hazihi ve yahruce Ramazanu ve liya zembün yuturidu en tuazzibeni bihi yevme liqaike ya Rabbel alemin. Amin. Ne dedik burada? Ey benim Rabbim olan Allah, ey Kur'an'ı indiren, işte kendisinde Kur'an indirilmiş olan Ramazan ayı şu an bitmiştir. Ey Rabbim, ey bütün alemlerin Rabbi, bu gecenin fecri doğarak Ramazan çıkarken sana kavuşacağım günde kendisiyle bana azap etmeyi dileyeceğin bir günahımın kalmasından senin keremli zatına sığınırım. Amin. İbnül Cevzi Kitab-ül Nur fi Fezail Eyyami ve Şuhur Süleymaniye Kütüphanesi Nafis Paşa rakam 329 verak 24. <clears throat> Ve arkadaşlar bayram gecesi okunacak tekbirler ve sabahında yapılacak vazifeler. Tekbirleri zaten biliyoruz. İnşallahurrahman. Alimler bayram gecelerinin ne kadarlık bir zamanının ibadetle geçirileceği hakkında ihtilaf etmişlerdir. Bu hususta en sağlam görüş gecenin büyük kısmının ibadetle geçirilmesidir. Ayrıca muayyen bir vakit içerisinde geceleyin kalkıp ibadet edilmekte de o gece ihya edilmiş olur diyen alimler mevcuttur kardeşlerim. Burada geçen kalbi ölmez ifadesi kafir olmaz demektir. Bu mana En'am suresinin 122. ayeti kerimesinde geçen <clears throat> Eve men kâne meyten fe ahyeyna. O kimse ki kafirlik döneminde ölü gibi biriyken biz iman nasip ederek onu diriltmişiz. El-En'am suresinin 122'sinden ayeti celleden kavli şerifinden alınmıştır bu.
Zira burada ölü kabul edilen kafirin imanla dirilmesi konu edilmektedir kardeşlerim. Ne diyor Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? La tücalisu lül mevta. Ölüler ile birlikte oturmayın. Kalp yaşayan kalptir. Zikir yapmazsak ölüyüz kardeşlerim. Yani sizin gördüğünüz gibi yerde yatan, kabirlerde yatanlar ölü değil. Asıl ölüler zikir etmeyen kalplerdir kardeşlerim. Yani onlar ölüler değillerdir. Onlar tam aksine dirilerdir. Biz ise eğer zikirden ve ibadetten gaflet edersek biz de ölülerin ta kendileri oluyoruz. O yüzden Rabbim ölülerden eylemesin. Rabbim kalp gözü açıklığı versin. Rabbim gönül açıklığı versin ve iman selameti versin bizlere. Rabbim amin. Amin inşallahurrahman. Ramazan bayramı gecesiyle güneşin batışından itibaren imam bayram namazını kıldırmaya kalkıp iftitah tekbirini alıncaya kadar geçen zaman içerisinde tekbir getirmek ne arkadaşlar? Müstehaptır. Müstehaptır. Bunun yanında namazların arkasında ve diğer hallerde tekbir getirmek de müstehaptır. Yani müstehap nedir? Güzel amel, güzel iştir arkadaşlar. Evet, güzel iştir. Yani güzel, Rabbimizin sevdiği şeylerdir müstehap. Yani o yüzden bunları sık sık yapacağız. Tekbir getireceğiz. 3 kere Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ayrıca İmam-ı Şafii rahimehullah beyanına veçile sadece üçer kere tekbir getirmekle yetinilmemeli. Bununla beraber de şu duada okunmalı. Bu duada inşallahurrahman verelim. Allahu Ekber kebiran velhamdülillahi kesiran ve sübhanallahi bükreten ve asilen. La ilahe illallah ve la na'budu illa iyyahu muhlisine lehu'd-dine velev kerihel kafirun. La ilahe illallah vahdeh, sadaka va'deh ve nesara abdeh ve hezemel ehzebe vahdeh. La ilahe illallahu vallahu ekber. Allahu Teala her şeyden yüce olmakla yücedir. Allahu Teala'ya çokça hamdolsun. Sabah ve akşam Allahu Teala'yı tesbih ederiz.
Allahu Teala'dan başka hiçbir ilah yoktur. Kafirler hoşlanmasa da ibadeti sadece ona tahsis ediciler olarak yalnız ona ibadet ederiz. Bir olan Allahu Teala'dan başka hiçbir ilah yoktur. Peygamberine verdiği yardım sözünün de sadık olmuştur. Kuluna yardım etmiştir ve yalnız kendi kudreti ile düşman birliklerine perişan etmiştir. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Allah her şeyden büyüktür. Kardeşlerim, İmam-ı Şafii'nin rahimehullah'ın bu vecihilesi En-Nevevi El-Ezkar rakam 522'de de bu duayı bulabilirsiniz inşallah. İnsanların adet edindikleri şu şekil üzere tekbir getirmekte de bir beis yoktur. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah vallahu ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Teala her şeyden yücedir. Allahu Teala her şeyden büyüktür. Ve Allahu Teala en büyüktür. Yine Allahu Teala'dan hiçbir ilah yoktur ve Allahu Teala da her şeyden yücedir. Yine Allahu Teala her şeyden yücedir. Hamd da Allahu Teala içindir.
Evet kardeşlerim, bu her zaman yaptığımız teşrik tekbirleridir.
Diğer tekbir yani diğer duada okursak üç kere tekbir getirdikten sonra bununla beraber de bu duayı okursak inşallahurrahman bizim için daha güzel olur. Allah için daha sevgili olur inşallahurrahman. Rabbim kabul ve karin eylesin. Biz yaptık demek için değil, Rabbim rızasını kazanmak için yaparız biiznillah. Şimdi kardeşlerim, Hanefileri, biz Hanefiyiz. Hanefi, gerçi aramızda Şafii kardeşlerimiz, Hanbeli kardeşlerimiz, Maliki kardeşlerimiz de vardır. Tabii ki ama biz Hanefilerde tercih edilen görüş başta zikredilen tekbirin iki kere okunmasıdır. Başta okunan tekbirde iki tane Allahu Ekber, La ilahe illallah vallahu ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Evet, bu şekilde. Mümin kul her iki bayramda da sabahleyin gusül abdesti almalı kardeşlerim. En güzel elbiselerini giymeli, güzel koku sürünmeli, bıyıklarını kısaltmalı, tırnaklarını kesmeli, Ve koltuk ve kasık temizliği yapmalıdır arkadaşlar. Fitir Ramazan bayramında camiye gitmeden önce biraz tatlı yer, sayısı tek olmak üzere birkaç hurma yahut şeker yiyebiliriz arkadaşlar bunu bu arada. Nitekim Enes radıyallahu anh'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan bayramı günü birkaç hurma yemeden sabah namazına gitmezdi diye nakletmiştir ki böylece Ramazan-ı Şerif günlerinden de bayram günü ayrılmış olmaktadır kardeşlerim. Farkındaysanız Kurban Bayramı ile Ramazan Bayramı'nın arasındaki farklardan biri de budur. Eğer mesela Kurban Bayramı'nda kardeşlerim ne yaparız? Sabah mesela kalkınca ta ki kurban kesilene kadar bir şey yemeyiz. Kurban etiyle etini yiyecek şekilde oruçlu olursak, yani oruç derken o zamana kadar ağzımız kapalı olursa daha güzel olur. Sevgili bir amel. Ama bu Ramazan bayramında namaza gitmeden önce bile hurma ağzınızı tatlandırır. Yani Allah Resulü bile birkaç hurma yemeden sabah namazına gitmiyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Ve fitrlerimizi de vereceğiz. Fitre miktarının en azı 70 TL olarak belirlenmiştir kardeşlerim. Fitremizi de vereceğiz inşallahurrahman. Eve dönerken camiden bayram namazından sonra çıkıyoruz. Eve dönerken gittiğimiz yoldan başka bir yol takip eder. Böyle yapmak da müstehaptır. Yani eğer geldiğiniz yoldan geri dönerseniz daha farklı, ama başka bir yoldan giderseniz o daha bir müstehap oluyor kardeşler. Resul-i Ekrem Efendimiz böyle yaparmış. Er-Ravza kitabında zikredildiğine göre bayram namazına adımlarının çok olup fazla sevap alması için en uzun yoldan gitmeli ama evine çabuk ulaşması için en kısa yoldan geri dönmelidir. Giderken yolun ne kadar camiye ne kadar uzak olursa o kadar bizim için hayırlı olur. Yani daha uzun mesafeye gideceğiz camilere ya da yolu uzatabiliriz. Ama camiden çıktık, eve daha kısa yoldan geri dönmelidir. Yani bu şekilde insanlar bayram namazı kılınan yere toplanmalarından ibret almalı. Kabirlere kalkıp her biri bir halde fevç fevç mahşer yerine gidip toplanacaklarını göz önüne getirmelidirler. Enes radıyallahu anh'dan rivayet edilen bir hadisi şerifte şöyle buyurmuştur.
Her kim iki bayramın her birinde bayram namazından önce La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehül mülkü ve lehül hamdü yuhyi ve yumit ve huve hayyul la yemut biyedil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir zikrini her kim iki bayramın her birinde bayram namazından önce bu zikri 400 kere okursa, yani Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. O tektir, onun hiçbir ortağı yoktur. Mülk ona aittir. Hamd ona mahsustur. Diriltir ve öldürür. Kendisi ise hiç ölmeyecek diridir. Tüm hayırlar onun kudret elindedir ve o her şeye hakkıyla gücü yetendir derse Allahu Teala onu 400 huri ile evlendirir. 400 köle azat etmiş gibi olur. Allahu Teala bu kişi için kıyamet günü şehirler bina etmek ve ağaçlar dikmek üzere melekler görevlendirilir sevgili kardeşlerim. İnşallah amel etmeye Rabbim muvaffak eylesin. Zühri rahimehullah ben bunu duyduğumdan beri hiç terk etmedim demiştir. Zikri tekrar okuyalım. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehül mülkü ve lehül hamdü yuhyi ve yumit ve huve hayyul la yemut biyedil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir. Bu zikri 400 kere yaparsak kardeşlerim, görüyorsunuz ne güzel şeyler Rabbim bizlere sunuyor. Düzgünce amel etmemiz gerekiyor kardeşlerim. İhlasla amel etmemiz gerekiyor. Ayrıyeten her kim bayram günü 300 kere Allah hamd ile tesbih ederim der de sevabını Müslümanların ölmüşlerine hediye ederse her kabre bir nur girer. Bu kişi öldüğü zaman da Allahu Teala onun kabrine bin nur girdirir. Biliyorsunuz kardeşlerim, yani kabir çok ıssız ve karanlık bir yerdir. Bu yere eğer <clears throat> böyle nurları almazsak, böyle bir <clears throat> zikirleri yapmazsak, böyle ayetleri okumazsak o zamanki karanlıklar içerisinde kalırız. Rabbim bizi karanlıktan, kabir azabından, şiddetinden korusun Rabbim biiznillah. Evet, şimdi burada anlatılan şu ki, yani şu Subhanallahi ve bihamdihi zikri 300 kere okursak ve ama bu 300 kere okuyup da sevabını daha sonra Müslümanların ölmüşlerine hediye ederse, kardeşlerim bunu da açıklayayım. Bu hadis-i şerifte Es-Safuri Nüzhetül Mecalis 1/155 El-Üchüri Fezailü Şehri Ramazan sahife 226, Muhammed et-Dimyati Nihayetül Emel 2/392. Zühri radıyallahu anh, ben bu ameli Enes radıyallahu anh'dan işittiğimden beri hiçbir bayram terk etmedim demiştir. Enes radıyallahu anh da ben bu ameli Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den işittiğimden beri hiçbir bayram terk etmedim demiştir. <clears throat> Görüyorsunuz, sahabe efendilerimiz zaten sabahlarını, gecelerini, gündüzlerini Allah Resulü'nün ağzından çıkacak her bir kelimeyi nasıl icra edebiliriz diye geçirmişler. Kardeşlerim, biz de inşallahurrahman <laughs> onlardan gelen zikirler ve amelleri inşallah yapmayı bizlere nasip etsin inşallahurrahman. <clears throat> Yapacağız, gayret edeceğiz. Gayret. Her kim bir bayram günde 100 kere Sübhanallahi ve bihamdi, daha deminki dediğimiz zikri Allah'a hamd ile tesbih ederim zikrini okur da daha sonra Ya Rabbi ic'al sevabeha limen fil gubur, Ya Rabbi bunun sevabını kabir ehline ulaştır derse kıyamet günü bu kişi hakkında Müslümanların ölmüşlerinin tamamı Ya Erhamer Rahimin, bu kuluna rahmet eyle ve sevabını cennet eyle derler. Düşün arkadaşlar, siz bunu yapıyorsunuz. Ölmüşlerin, Müslüman kardeşlerimizin ölmüşlerine gönderiyorsunuz. Görüyorsunuz ki kardeşlerim, Ya Erhamer Rahimin, okullarda ölmüş kardeşlerimiz bu kuluna rahmet eyle ve sevabını cennet eyle diye bizlere dua ediyor. Muhakkak ben bu kulumu gerçekten bağışladım. İnni gad gafertü li abdi. Muhakkak ben bu kulumu gerçekten bağışladım buyurur. O ölmüşler dua ettiği zaman Rabbimizin verdiği cevap muhakkak ben Bu kulumu gerçekten bağışladım. Rabbim hepimize nasip eylesin inşallah Rahman. Üchüri rahimehullah'ın nakline göre eserde şöyle varit olmuştur. Her kim bayram günü sabah namazından sonra 100 kere istiğfar ederse amel defterindeki günahlardan geriye bir şey kalmaz. Hepsi silinir ve o kişi kıyamet gününde Allahu Teala'nın azabından emin olur. Bu da El-Üçüri Fazailü Şehri Ramazan sayfa 226, Muhammed Et-Dimyati Nihayetül Emel 2/392 kardeşlerim. Cübeyr İbni Nüfeyl radıyallahu teala anh şöyle demiştir. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ashabı bayram gününde birbirleriyle karşılaştıkları zaman Tekabbelallahu minna ve minke, Allah sizden tarafta, bizden tarafta oruçlarımızı, teravihlerimizi, fitrelerimizi ve sair amellerimizi kabul eylesin derlerdi. <clears throat> Amin, amin. İbn-i Hacer el-Askalani Fethül Bari 2/446, Fazlullah Muhammed el-Macuri El-Fetave Süffiye 44 Bab Verak 177 kardeşlerim. <clears throat> Ve İnşallahurrahman bayram günlerinde kabir ziyaretinde de bulunmayı çok önemli olarak bilmemiz gerekir kardeşlerim. Mutlaka bayram günlerinde onlar bizi beklemiyor diye bir şey düşünmeyin. Bayram günlerinde kabir ziyareti çok mühimdir kardeşlerim. Mutlaka kabir ziyareti ölmüşlerimizin hepsinin ruhlarını aff ve mağfiret eylesin. Rabbim kabirlerini nur eylesin. Burada da sizlere Ramazan-ı Şerif'in çıktığı ile ilgili ve bayramda neler yapmamız gerektiği ile alakalı birkaç şey söylemek istedim. Birkaç zikir ve amel paylaşmak istedim sizlerle. Bunu da Nisan ayı 2023 Lale Gül dergisinden ravilerden aldım, Cübbeli Ahmet Hoca'nın. Kardeşlerim, sizlere aktarmak istedim. Duyduğunuz üzere zaten hastayım. Daha iyileşemedim. Yani iyileştim gibi oldum.
Tekrardan hasta olduk. Rabbim şifa versin Rabbim inşallah. Tekrardan iyi bir şekilde size videolar yapmayı nasip eylesin. Faydalı olabilmeyi nasip eylesin. Evet kardeşlerim, bu videonun da sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın inşallahurrahman. Rabbim hastalık kimseye vermesin. Rabbim nice Ramazanlara ulaştırsın diyelim. Kanala abone olmayı arkadaşlar, yorum yapmayı, paylaşmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.